Doktorclub Ödülleri'nin ülkemizde sağlık alanında gerçekleştirdiğimiz akademi sanayi iş birlikteliklerinin en nadide örneklerinden birisi olmasından büyük mutluluk, gurur ve onur duyuyorum.
Türkiye'nin en büyük dijital hekim platformu olan Doktorclub, hekimlerimizi başarıyla dijital dünyaya taşımaktadır.
Sağlık dünyamızda bulunan değerli projelere, marifete iltifat etmek için buradayız.
Türkiye'nin sağlık ödülleri söz konusu olunca İstanbul Tıp Fakültesi gibi köklü bir kurumun bundan ayrı düşünülemeyeceğini hepimiz farkındayız.
Pandemi nedeniyle ödül törenimizi online olarak gerçekleştireceğiz.
Bütün ödüller sizin, bütün alkışlar, dualar, minnet, şükran sizin için.
Sağlık çalışanları ve sağlık emekçileri için buradayız.